Herkese merhaba. 19 Kasım saat 23.40 itibariyle Plüto Kova burcuna geçiş yapıyor. Her yerde bunun yankılarını duymaya başladığımız Plüto Kova'ya geçiyor, Plüto Kova'ya geçiyor. Peki bize neler oluyor? Şimdi Plüto daha önce Kova'ya geçti zaten. Bir girişini yaptı, sonra retro hareketiyle tekrar döndü. Artık 2043 yılına kadar devam edeceği transitine başlıyor. Bundan sonra Plüto bir daha geri dönüş yapmayacak Oğlak Burcu üzerinde. Ve bunun bizim üzerimizdeki etkilerine baktığımız zaman Plüto'nun Kova'da seyretmesi demek. Direkt olarak teknolojiyi, çığır açmayı, çok daha üst bir zeka ile ilerlemeyi. Bunun için de zaten gündemimize baktığımızda robotlaşmalar, yapay zekanın fazlasıyla ön planda olduğu bir zamandayız. Yani Plüto Kova aslında etkilerini bize yavaş yavaş göstermeye başladı. Şimdi bazı yerlerde görüyorum öncü burçları temsilen Koç burcu, Yengeç burcu, Oğlak burçları ve Terazi burçları siz çok rahatlıyorsunuz diye. Peki bu doğru mu? Kısmen. Hiçbirimiz tek bir burca ait değiliz. Dünya üzerinde 8 milyar insan bulunurken 12 tane burca bu 8 milyar insanı sığdırmak çok da mümkün değil. Çünkü hepimizin ayrı karakterleri var. Bunun için doğum haritamızdaki yerleşim aslında bize tam olarak nereden etki aldığımızı gösterir. Kısmen yükselen burç açısından baktığımızda evet 2008 yılından beri Plüto Oğlak Burcu'nda seyrederken Terazi burçlarını, Yengeç burçlarını, Oğlak burçlarını ve Koç burçlarını fazlasıyla zorladı. Şimdi baktığımızda özellikle koçlar, yükselen koçlar, iş alanında kariyerle ilgili kendilerini kabul ettirmek, göstermek ve statüsel bir takım konularla ilgili dönüşümler yaşadılar. Yengeç burçlarına baktığımız zaman onlar ilişkiler, evlilikler, ilişkileri doğru yönetmek konusunda sınavlardan geçtiler. Teraziler aile, aile büyükleri, atakökleri, bunların sorumluluklarıyla ilgili ve köklendikleri enerjiyle ilgili bir dönüşüm yaşadılar. Oğlak burçları ise, yükselen oğlaklar ise kendi üzerlerinden büyük bir dönüşüm etkisiyle kendi kabuklarını kırdılar, kendilerini bulmaya çalıştılar. Ve 19 Kasım itibariyle evet artık Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle birlikte bir nebze olsun etki üzerlerinden kırılacak. Fakat bir nebze olsun. Çünkü bu saymış olduğum burç kuşağı içerisinde belirli doğum aralıkları var ki Plüton'un Kova burcuna geçmesi o doğum aralığında doğan kişileri direkt olarak etkileyecek. Peki kim bunlar? 1939 ile 19 Ekim 1956 arasında doğanlar fazlasıyla Plüton'un Kova burcu geçişinden etkilenecekler. Bir diğer etki ise daha genç grup 7 Kasım 1984 ile 10 Kasım 1995 arasında doğan Plüto Akrep kuşakları.
Siz ister yükseleniniz Koç olsun, ister Oğlak olsun, Plüto Akrep olduğu için ve gökyüzündeki Plüto Kova burcunda seyredeceği için içsel olarak derin bir dönüşüm yaşayacağınız evreye giriyorsunuz. Bunu sakın unutmayın ve özellikle bu aralıkta doğanlar bu dönemdeki zorlanmaların etkisini nasıl üzerlerinden azaltabilirler ya da ne gibi zorluklarla karşı karşıya kalabilir, nasıl dönüşümler yaşayabilir? Bunu öğrenmek isteyenler doğum haritası kişiye özel, bireysel bir şey olduğu için kanallıklarına, enerjilerine ve eğitimine güvendiği kişilerden astrolojik danışmanlık alabilirler. Burada bir diğer önemli olan konu ise bu dönüşüm öyle 1-2 yılda gerçekleşecek bir dönüşüm değil. Çünkü söylediğim gibi 2024 yılında başlayan bu Kova burcundaki seyri 2043 yılına kadar devam edecek. Bu uzun süreçte önce ilk derecedeki insanlar fazlasıyla etki almaya başlayacaklar. Yani yükselen aslan ya da genel haritasında sadece yükselen olarak bakmak da çok doğru değil. Haritasında sabit burç enerjisi çok daha yoğun olan ve özellikle ilk dereceler, ilk 5 dereceyi alabiliriz. Hangi burçlar bunlar? Boğa burcunun 0-5 derece aralığında bulunan kişiler, Akrep burcunun 0-5 derece arasında bulunanlar, Aslan burcunun 0-5 derece arasında bulunanlar ve Kova burcunun 0-5 derece arasında bulunan kişiler. Yükselen demiyorum bakın, güneşiniz, ayınız, Merkür'ünüz, Venüs'ünüz, Mars'ınız, bunlar kişisel gezegenler olduğu için illaki buradan size bir etki getirecektir. Ve onun yanı sıra bir kere daha vurgulamak istiyorum. 7 Kasım 1984 ile 10 Kasım 1995 arasında doğan kişiler direkt olarak Plüton Kova burcu geçişinden etkileneceklerdir. Bir sonraki çekimimde burçlar üzerinden de geçeceğim. Ben burçları anlatmaktan hoşlanmıyorum çünkü tek bir burca ait değiliz. Ama bugün yazmış olduğunuz mesajlara baktığımda hangi burcu nasıl etkileyecek diye fazla bir yoğunluk olduğu için bunu da bir burç üzerinden tekrar paylaşım yapacağım.